Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyunlarda yapmış olduğunuz abonelikleri nasıl iptal edeceğinize bakacağız. Mesela şurada benim Royal Pass aboneliğim var ya. Bunu nasıl iptal edeceğiz ona bakacağız. Çünkü ben az önce iptal etmediğim için yanlışlıkla yenilenmiş. O yüzden iptal edeceğiz. Şimdiki arkadaşlar, iptal etmek için oyununuzun bağlı olduğu, yani nasıl, nereden satın aldıysanız o üyeliği ona gireceksiniz. Ben Play Games'ten aldım. Hemen, pardon, Play Store'dan aldım. Play Games ne? Evet, Play Store'a girdik arkadaşlar. Şu sağ üstteki adımızın baş harfine basıyoruz. Yani sizinkisi neyse ona basıyorsunuz. Sonra burada ödemeler ve abonelikler yazıyor bakın. Buna basıyorsunuz. Burada abonelikler var. Girdiğiniz zaman burada iki tane aboneliğim varmış benim. Sizde kaç tane vardır, ne vardır bilmiyorum. Üzerine tıklıyorum iptal etmek istediğimin. Tekrar iptal et. Duraklatma istemiyorum kardeş. Diğer devam. Evet. Bir tanesini iptal ettik. Diğerine geçelim hemen. Bunu iptal ettikten sonra bu arada kalan sürenizi kullanabiliyorsunuz. Oradan yana sıkıntı yok. Kullanamayacağım diye düşünmeyin sakın. Evet, iki aboneliği de iptal ettik. Abonelik süremizce bunu devam edecek. Ödüllerimizi vermeye devam edecek. Ondan sonra da otomatik iptal olacak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.